Şu anda Aksaray Belediyesi tarafından 7.si düzenlenen kitap fuarındayız. Öğrencilerimizle birlikteyiz. Öğrencilerimize soruyoruz. Kitap fuarını nasıl buldular? Bu tür etkinlikler daha fazla olmalı mı?
Nisan Doğanay. 12.
Nisa, nasıl buldun kitap fuarını?
Çok güzeldi.
En çok neyi beğendin burada?
Testleri. Testler, kitaplar.
Neler aldın?
Bir ayraç aldım. Sonra kitap aldım. Not defteri. Öyle.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun.
Sen nasıl buldun?
Ben de güzel buldum gayet.
En çok neyi beğendin?
En çok kitapları beğendim.
Hangi kitapları beğendin? Aradığın her kitabı bulabildin mi?
Yani bazılarını bulabildim ama aradığımda çok maceralı şeyler bulamadım.
En çok neyi beğendin?
Kitapları.
Neler aldınız? Bir gösterin kitaplarınızı.
Bunları.
Adın ne senin?
Cemre.
Cemre, kaç yaşındasın?
7 yaşına gideceğim.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
2. sınıfa.
Neler aldın bir göster bize.
Şunu aldım.
Çiçek Prensesi almışsın. Beğendin mi burayı?
Evet. Çok güzel.
İyi.
En çok neyi beğendiniz?
Hikayeleri.
Neler aldınız?
Hikaye. Hikaye.
Senin adın ne?
Alperen. Alperen.
Alperen, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
2.
Kitap fuarını beğendin mi?
Evet.
Çok güzeldi.
En çok neyi beğendin?
En çok roman tarzı kalın kitaplarını beğendim.
Peki neler aldın?
3 tane, bir tane korku kitabı, 2 tane de macera ve heyecan kitabı aldım.
Peki bu tür fuarlar daha fazla olmalı mı?
Evet.
Reyyan Ayhan, 10 yaşındayım.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
5. sınıfa gidiyorum.
Peki kitap fuarındayız. En çok burada neyi beğendin?
En çok burada ben hiç kitap almadım ama ayraçlar, kitap ayraçlarından çok aldım.
Neden kitap almadın?
Kitabı okulda okuyorum. Sonra alacağım kitabı.
Peki burada istediğin kadar kitap var mı?
Bazıları yok.
Yusuf İslam.
Yusuf, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
5.
Peki kitap fuarına geldin. Beğendin mi burayı?
Beğendim.
En çok neyi beğendin burada?
Ya burada posterler, oyuncaklar falan var.
Neler aldın? Bize bir göster.
Ya ben çok şey almadım da. Ya, o kadar şey almadım. Biraz şey aldım.
Çok mu beğendin bunları?
Evet.
Kullanacak mısın? Bunu aldın mı?
Evet. Evet hocam, onları aldım.
Ve Melike. Melike.
Kaç yaşındasınız?
14.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Lise 2, 10. sınıf.
Peki kitap fuarındayız. Nasıl buldunuz kitap fuarını?
Çok güzel. Her şey çok kusursuz.
Neyi beğendiniz?
Her şey çok beğendik. Her şey çok kusursuzdu.
Zeynep.
Zeynep, kaç yaşındasın?
10.
Peki kitap fuarındayız şu anda.
Çok güzel. Burayı çok beğendim.
En çok neyi beğendin?
Kitapların olmasını, istediğimizi bulabilmeyi.
Neler aldın?
Böyle kitap aldım.
Bir gösterir misin bize?
Şöyle kardeşim için
Ben sana yardım edeyim, tutayım, çıkar.
böyle kitap aldım bir tane okuması için. Böyle yazması için. Ben de iki tane kitap aldım böyle maceralı. Bir tane yok, biraz daha var.
Paranın hepsini harcadın mı?
Bir tane yani bilmiyorum daha şu anlıkta bitti galiba alacaklarım.
Alacak mısın onları? Peki burada en çok beğendiğin şey neydi?
Yani istediğimizi bulabilmek. Yani bazılarını bulamadım tabii. Mesela Altı Animalı bir öykü bulamadım. Öyle yani bunları bulamadım.
Memduh Bahadır.
Memduh'cum kaç yaşındasın?
11.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
5A. Çok güzel.
En çok neyi beğendin?
Kitapları.
Aradığını bulabildin mi?
Evet.
Ne aldın peki kendine, bir göster bakalım.
Poster aldım. Namaz kartları aldım. Balon aldım. Bir de anahtarlık aldım.
Peki bu tür fuarlar, etkinlikler sizler için yararlı oluyor mu?
Evet, çünkü kitapları görüyoruz.
Kitap fuarını güzel buldum. Burası çok iyi.
En çok neyi beğendiniz burada?
Kitapları.
En çok dikkatinizi kitaplar mı çekti?
Evet.
Kitap aldınız mı? Bir gösterin bakayım.
Evet. Abla ben almadım.
Ben almadım.
Şeyde. Orada kaldı abla.
Neden?
Pahalı ya. Şöyle.
3 tane kitap aldın.
Evet.
Okuyacak mısın bunları?
Evet.
İyi buldum.
Kaç yaşındasın?
12.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
7. sınıf.
Kitap fuarı daha sık olmalı mı?
Evet.
En çok burada neyi beğendin?
Kitapları, macera kitaplarını.
Aradığın her kitabı bulabildin mi burada?
Evet.